Mesleki eğitim denince biliyorsunuz hep vurguladığım bir şey var. Bizim ana işlerimizden bir tanesi mesleki eğitim. Çünkü biz meslek edinmeyi istihdamla, ekonomiyle, demokrasiyle, toplumsal barışla doğrudan doğruya ilgili görüyoruz. Ve o yüzden de ara eleman yerine aranan eleman yetiştirmeyi çok çok önemsiyoruz. Bu çerçevede iki bin yirmi üç eğitim vizyonunda da bunu defalarca vurguladığımızı sizlerle paylaşmak isterim. Bu anlamda mesleki teknik eğitimin niteliğini artırmak elbette çok daha büyük bir vizyonu beraberinde getiriyor. Çünkü binaları yapabiliriz, bir takım altyapıları kurabiliriz. Ama burada sektörlerin ihtiyaçlarını dikkate alan, yepyeni ufuklar açacak nitelikli çocuklar yetiştirmek, dünyayla yarışmaya açmak gerçekten çok çok mühim diye düşünüyoruz ve bu konuda işbirliklerini çok önemsiyoruz. Hayırseverlerin yaptığı çalışmaları, özel sektörün yaptığı çalışmaları, kamu kuruluşlarının desteklerini çok çok önemsiyoruz. Ülkemizde ekonominin ve demokrasinin sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi için bu mesleki eğitim kurumlarının çok ayrı bir önemi var. Çünkü doğrudan doğruya e, ekonomiye katkı sağlayan e, ana e, mekanizmalardan bir tanesi meslek okullarımız ve bunları güçlendirmek için de e, birçok çalışma sergiliyoruz. Hem altyapısını güçlendirmek, hem işleyişini hızlandırmak, hem de doğrudan doğruya sektörlerin ihtiyacı olan içerikleri okullarımıza e, bir şekilde koymak ve bu içerikler sayesinde de öğretmen eğitimleriyle desteklenmiş yepyeni projelere imza atmak mümkün oluyor. Çok değerli katılımcılar, değerli misafirlerimiz, Düzce Borsa İstanbul Mesleki Teknik Anadolu bünyesinde hayata geçirilen Nitelikli İstihdam ve Strateji Geliştirme Merkezi NİSGEM, e, bunu çok önemsiyoruz ve e, bu işbirliği kültürünün de bir yansıması olarak değerlendiriyoruz. Biraz önce ifade ettiğim merkezimizin biri uluslararası standart, on altısı ulusal yeterlilik olmak üzere beş sektör, on yedi kapsam ve elli üç birimde iki bin yirmi beş yılına kadar da akreditasyonu var. Ve bu akreditasyon bağlamında TÜRKAK tarafından akredite edilen beş sektör, makina, elektrik, elektronik, inşaat, ulaştırma, lojistik, haberleşme sektörleri olup bu sektörler mesleki ve teknik eğitimde lokomotif olarak gördüğümüz sektörler aynı zamanda ve NİSKEM'in üstlendiği misyonu bu çerçevede çok değerli buluyoruz ve Türkiye'ye örnek olması anlamında da bir takım beklentilerimiz elbette mevcut. Bugün niye buradayız? Bugün Düzce'de on dokuz yeni eğitim kurumunun daha yapımının tamamlandığını ve iki yüz altmış altı dersliğin hizmete alındığını e, duyurmak için buradayız. Beraberce açılışını yapmak için buradayız. on dokuz yeni eğitim kurumumuzun üçü anaokulu, üçü ilkokul, dördü ortaokul, üçü lise olmak üzere birlikte yapımı tamamlanan Bilim Sanat Merkezi, Spor Lisesi, Özel Eğitim Uygulama Okulu ve benzer eğitim kurumları da bulunuyor. Ben burada yapılan çalışmaların e, çocuklarımızın öğrenim hayatını zenginleştireceğini, öğretmenlerimizin işlerini kolaylaştıracağını biliyorum. Bu açıdan da mutluyum. Ekip arkadaşlarımız adına bu çalışmaları daha da ileri götürmek için bugün Sayın Valimiz başta olmak üzere, Sayın Milletvekillerimizle, e, başkanlarımızla hep beraber oturup il müdürümüzle Düzce'nin ihtiyaçlarını, Düzce'nin e, gereksinimlerini nasıl daha ileri noktalara taşırız? Bunun da istişaresini yapacağız, beraberce değerlendirmeler yapacağız ve inşallah bu verimli çalışmalar neticesinde Düzce'nin eğitim hayatının kalitesinin çok daha yükseklere çıktığını göreceğiz ve Düzce artık çevre illerle yarışmak e, elbette e, önemli olabilir ama artık dünyanın başkentleriyle yarışmak noktasında da yeni hedefler koymak durumunda olan bir ilimiz ve bu çerçevede de hep beraber elimizden geleni yapacağız. Ben şimdiden bütün bu yatırımlarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Özel olarak teşekkür edeceğiz.
Sağ olun.
Çok güzel bir eser ortaya koydunuz. Bu bizi çok mutlu etti.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Allah Allah sizden de razı olsun. Ee, ilgileniyorsunuz.
Personele teşekkür ederek selam ve saygılarımı sunuyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Evet, Fatih Bey bize de oradaki bütün okul yöneticilerimize, öğretmenlerimize, sevgili öğrencilerimize e, selamlarımızı sunuyoruz.
İnşallah.
Kolay gelsin diyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Emeği geçen bütün e, Düzce halkına, sizlere şükranlarımızı sunuyor. Sizleri muhabbetle selamlıyoruz.
Çok teşekkürler ee, İbrahim Bey, sağ olun. Bu okulların açılışı için e, hepin, hepsine hoş geldiniz diyoruz ve kurumlarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ederim tekrar. Bismillah.